Merhabalar arkadaşlar, Meksika'nın Coyoacán bölgesindeyiz. Frida Kahlo Müzeyumunun önünde, müzesinin önündeyiz. Şimdi sizlere burayı tanıtacağım arkadaşlar. Gidelim bakalım neymiş. Sizlere Frida Kahlo'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Meksika'nın Coyoacán bölgesinde doğmuş. Ne zaman doğmuş? altı Temmuz bin dokuz yüz yedi yılında doğmuş dostlarım. beş yaşındayken de babasıyla yolda yürürken ne oluyor? Ayağı bir ağaca takılıyor ve yere çok kötü bir şekilde, sert bir şekilde düşüyor. Ondan sonra felç. Bir ayağı felç oluyormuş Frida Kahlo'nun. Bir bacağı e, ince kalıyor ve o ince kaldığından dolayı da Frida Kahlo'ya şey diyorlar, tahta bacaklı kız, tahta bacaklı Frida Kahlo. O yüzden bu da ona çok içleniyor falan filan. Meksika'nın zaten bağımsızlığını aldığı zaman yedi Temmuz bin dokuz yüz on Frida Kahlo da diyor ki ben doğum günümü yedi Temmuz bin dokuz yüz on'la değiştireceğim ve Frida Kahlo'nun doğum günü şu anda yedi Temmuz bin dokuz yüz on yılında kabul ediliyor arkadaşlar. Zengin bir ailenin kızıymış aynı zamanda. Tıp fakültesini kazanıyor arkadaşlar Frida Kahlo. Tıp fakültesini kazandıktan sonra okula gidiyor, okuyor ve okuldan bir ara erkek arkadaşıyla dönerken otobüsle tramvay çarpışıyor ve demirler, tramvayın demirleri Frida Kahlo'nun bütün kolundan, bacağından, göbeğinden, her tarafından giriyor ve en kötüsü de bir tanesi kalçasından giriyor, bilmem ne kemiğinden çıkıyor. O da Frida Kahlo'nun dönüm noktası ve bu yüzden hastanelerde dokuz ay gibi bir zamanlar geçiriyor, gidiyor, geliyor falan. Ama bu kazayı geçirdiğinde yani tam ölü, yani doktorlar demiş ki bu kız yaşamaz. Ondan sonra sonra demiş ki ya zaten hastanedeyim, kalkamıyorum, bir şey yapamıyorum. Bir resime başlayayım. Sonra başlamış ressamlığa. Zaten Frida Kahlo hem siyasi hem ressam hem de yani politik bir kişi olarak biliniyor kendi hayatında. Ondan sonracığıma çok meşhur şey var, ressam Diego Rivera. Çok önemli. Meksika'nın Picasso'su diyorlar. Bununla beraber ben bunu da çok seviyor ve bunu bu adamla tanışmak istiyor. Sonra adamla tanıştıktan sonra evleniyorlar. Ben diyor bununla evlenirim. Sonra Frida Kahlo resim yapmaya başlıyor. Çünkü niye? Hayatının büyük bir kısmını yataklarda geçirdiğinden dolayı yatağının tavanına aynayı koyuyor ve resimler çizmeye başlıyor. Ve inanılmaz resimler yapmaya başlıyor. New York'ta iki bin yılında mesela bir tane resmi beş milyon dolara mesela satıcı bulmuş. Yani Frida Kahlo'nun hayatı çok acılı bir hayat geçirmiş. Dört kızdan üçüncü bir kız bin dokuz yüz yedide doğuyor ve bin dokuz yüz elli dört yılında vefat ediyor. Yani kırk yedi yaşında falan ölüyor. Acıklı bir hayatı var. Bütün dünyayı geziyor. New York olsun, San Francisco olsun, buralarda hep yaşıyor. Sevgilisiyle, koca, kocasıyla beraber. Hiç çocuğu olmuyor arkadaşlar. İki tane düşük yapıyor, bir tane çocuğu oluyor, o da ölüyor falan. Yani çok değişik bir karakter. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Evine geldik. Şimdi içeriden sizlere biraz etrafı göstereceğim ama kamera tamamıyla yasak. O yüzden sizlere bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Frida'nın evi her zaman böyle. Şu anda bir müze. İnanılmaz yoğun. Bayağı bir turistik atraksiyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kobalt mavisine boyanmış ve müze yapmışlar.
Museo Frida Kahlo arkadaşlar. Şunlar da giriş ücretleri. Fiyatlar hafta içi ve hafta sonu diye değişiyor. Gördüğünüz gibi. Fiyatlar uygun. Dünyanın en güçlü kadını olan Frida Kahlo en güçlü kadınlardan biri diyelim. Evi arkadaşlar böyleymiş. Bildiğiniz o zamanlardan bile güçlü bir ailenin kızıymış zaten. Babası Yahudi, annesi de e, Kızılderili asıllı bir Meksikalı. Baya baya da yoğun haftanın her günü. Burada bir restoran var. Müzeye çok yakın. Buraya gelip buradan iki yüz seksen sekiz peso, yani ortalama on dört dolara bileti alabilirsiniz. Kredi kartı gerekiyor arkadaşlar. Cash olmuyor. Ee, sadece göstermek için bunu size söyledim ama ben zaten biletimi internetten almıştım. Ne olur ne olmaz ki zaten e, daha kolay öyle. Orada hemen zaten üç dakika arada mesafe var. Bir blok arkadaşlar. Buradan şöyle yürüyorum Frida Kahlo'nun müzesine. Küçük bir bilgi, küçük bir detay arkadaşlar. Yani ama bence internetten, her şeyinizi internetten halledin. Hiçbir tarafa biletsiz gitmeyin ve internetten halledin. Ve de şu da var. Bir gün, en az bir iki gün önceden biletleri alın. Nereye giderseniz gidin bir iki gün önceden biletlerinizi alın. Evde bayağı büyük. Şuradan başlıyor. Öyle geliyor. Böyle gidiyor. Şimdi sıraya geçeceğiz.
Vişne suyu. Hmm, fena değil. Arkadaşlar tavuk çorbası gelecek. Ee, kızarmış tavuk gelecek. Bir de biraz sebze falan. Fiyatı da doksan beş, yani dört, dört küsür dolar. Yani beş dolar bile değil. Her şey içerisinde içecek mi içecek. Tavuğumuz da geldi. Tavuk göğsü, patates, havuç, biraz da fasulye gibi bir şeyler geldi. Pilav, pilavı da beş dakika önce getirdiler. Güzel duruyor. Taze duruyor. Fresh duruyor. Acıktım. Evet, bakalım nasılmış.
What are you gonna do?
I don't know, like maybe like put it here. Like that.
I mean, thin.
Yes, exactly.
I mean, so thin.
Arkadaşlar tavuk göğsü çok ince ama yapacak bir şey yok. Fiyata göre fena değil. E, çorbası da vardı, ekmeği de var. Pilavı da var, içeceği de var. Arkadaşlar yemek yemeye geldiğimiz küçük mercado. Hal, hal. İnsanlar burada yemekler yiyor. Biz de yemeğimizi yedik. Yine turluyoruz biraz. Değişik değişik içecekler, yemekler. Kapta, kacakta birçok yiyecek içecek var. El empanada, no? Este lado o no? No.
Hola amigo, lo que gusten. Gracias. <laughs>
Gusten? ¿Qué?
Lo que gustan. You know? It's like whatever you would like, you know.
¿Qué?
Anything you pleases. You're here for it.
Coyoacán şehrinde Frida Kahlo'nun olduğu yerleri geziyoruz. Yemeğimizi de yedik. Frida Kahlo'nun e, müzesinden çıktık. Gerçekten baya baya tedbirler sıkı. Fotoğraf şöyle bak ne diyor. Fotoğraf çekme şeyi permiti aldım, yani bildiğim para ödedik. Şunu aldık. Resim çekmeye izin var ama videoya izin yok. Zar zor böyle kendi çapımda birkaç tane küçük bir şeyler çekmeye çalıştım arkadaşlar. Böyle bir kadını e, Meksika'da yaşayıp Meksika'nın bunu yetiştirmesi ve büyütmesi ve insanlığa sunması bence herkesin bilmesi gereken şeylerden biri arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.